İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyye ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben ve meleklerim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ediyoruz. Ey müminler, ey inanan kimseler, siz de ona salat edin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat edin buyuruyor Allah Azze ve Celle. Birçok salavat-ı şerife vardır. Faziletli olanlar vardır, birbirine üstün olanlar vardır. Biz burada hem dile kolay, söylemesi kolay, sevabı çok olan bir salavat-ı şerifeden bahsedeceğiz kardeşlerim. Hazreti Abdullah bin Abbas anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim cezallahu anna Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ma huve ehlü derse yetmiş bin tane yazıcı meleği çalıştırmış olur. Yani o yetmiş bin tane melek durmadan kendisine sevap yazar. Bazı rivayetlerde yedi gün boyunca, bazı rivayetlerde yetmiş gün boyunca, bazı rivayetlerde de bin sabah durmadan bu yetmiş bin tane melek o kimse için yazı yazar. Bu sevapları kaçırmayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamı dilimizden bırakmayalım kıymetli kardeşlerim.